Hoş geldiniz. Yani ne diyeyim? Bir diyemiyorum. Genshin Impact'te yeni bannerlar gelmiş. Bakalım neler var. Hadi be. Sandalyede bağdaş kurdum. Oturuyorum.
A few moments later.
Oğlum 128 kilobayt ne? Oo, işimiz var bizim.
Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde.
Oh be. Tamam, kapı geldi kapı. İşte bu be. Şimdi önce tüm ödülleri alalım. Alabileceğimiz. Bu arada yeni hesap yani, şey değil. Ne yaptı şimdi geç. Ha, aa dur, bunu oynayıp şey primo alabilirim. Tamam, güzel. Önce şunu bir oynayalım. Şunları bir oynayalım. Hadi birkaç dakikalık. İsterseniz atlayabilirsiniz. Yazarım zaten. Şuraya yazmışımdır. Şuraya. Şuraya yazmışımdır. Kaçıncı dakikaya gitmeniz gerektiğini. Dur. Bunun ben bir yerine gideyim. Gel buraya. Oyunu başlat. Hemen bir el girelim. Buraları hızlandırırım zaten yani siz dert etmeyin, yine hızlandırırım. Ama oyun başında 70 primo veriyor yani, bayağı iyi. 6 oyun var, 6 kere de 42 420 primo veriyor toplamda. Bu da 2-3 kişi falan. Neyse ben başlıyorum. Hadi size Allah kurtarsın. Tamam, biri orada biri de aşağıda. Dur, iki tane koyalım. Aa! Neyse boş ver, dur. Önce bakalım kim var. Tamam şimdi dur. Dur bakayım ya, ben klasik heykelin üstüne çıkacağım. Neredeydi o? Dur yukarıda, şuralarda bir yerde. Aynen gördüm seni. Yani de ananız.
A few moments later.
Yavaşça git, yavaşça. Ha. Hazır mısınız? Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Ananı sikeyim. Sen ciddi misin? Şakalar şaka biliyordum. Ve Raiden gelmiş. Bir de Kinich gelmiş ama Kinich almayacağım, Raiden alacağım. Raiden alıp ne yapacağım? 20 levelde bırakacağım ve inanılmaz kasmam gerekecek level atlatmam için. Çok zekiyim. Neyse. Bismillah, ilk 10 wish. 41 wish'imiz var bu arada. Tamam, boş çıktı. Bakayım karakter. Aa, Kujo Sora'yla tamam şey. Ne lan bunun adı? Thoma çıktı. Sonraki 10 wish. Geç. Gene Thoma çıktı. Tamam, C2 güzel. Hadi sonlara yaklaşıyoruz. Haydi ya. Oğlum hadi artık lan, bir tane 5 yıldız gelmedi. 3 tane aldık. Aa! Alsam mı lan? Al gitsin ya, ne işime yarayacak. Ben oyuna başladığımdan beri bir işe yaradığını hatırlamıyorum. Neyse, 6 bir işimiz kaldı. Hadi. Çok güzel şeyler çıktı. Dur. Aa, ben niye çıktım? Dur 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 dur. Hadi. Gene hiçbir şey çıkmadı, güzel. Değil, güzel değil lan. Aha, lütfen. Lütfen. İşte bu.
No salutations needed. My exalted status shall not be disclosed as we travel among the common folk.
Aa, bunlar konuşuyor muydu?
I acknowledge that you are a person of superior ability. Henceforth, you will be my guard. Well,
Tamam. Güzel. Hedefimize ulaştık. Şimdi buradan Raiden'ın mızrağını mı çıkarmaya çalışsam yoksa C2 mi yapmaya çalışsam? Yapmayacağım ya. Ben Raiden'ın mızrağını çıkarmaya çalışacağım. Son 3 işim bunu harcayacağım. Hadi bakalım. Gelmedi. Yine iyi bir mızrak çıkarmaya çalışacağım Raiden'a. Evet, çıkar. Zaten C2 olacağını düşünmüyorum Raiden'ın. Tamam. Şimdi wishlerimiz bitti. Ne aldık? Raiden aldık. Kujo Sora aldık. Tom aldık. Güzel. Karakter.
Ve işte burada ikinci 5 yıldız. Tabii şunu saymazsak. Ana karakteri saymazsak. Bu kim lan? Kim oğlum? Bu ne seviye atla. Bak bak şunlara bak. Hepsini elin içi sakladım. Sonra o tekte de ya. Güzel. Canı falan da arttı. Bundan lazım. Bilin bakalım bunu almak için nereye açmamız lazım? Tabii ki. Seyray adası bile anam yani. Nestor bu ne? Bu ne? Savunma 13, enerji yüklemesi. Enerji yüklemesi daha iyidir. Aynı değil mi lan hasarları bundan? Ya bu daha iyi. Ama Shogun'u Shogun yapmaları olmamış ya. Atı ekle. Şunlardan lazım. Hediye dükkanına takas edelim. Tamam şunu alırız. Şimdi bunu 40 level yaparız. Artifact hiç kasmadım ya. Şimdi takım yıldız diyelim. Bir şey yok. Yetenekler zaten. Bu arada 5000 moram olmuş lan. Nereden geldi para? 4500 canı var. 430 saldırısı var. 223 savunma. 30 element ustalığı. Element ustalığı kötü. Arkadaşlığı boş ver.
A few moments later.
6K can. 482 saldırı güzel. 235 savunma. Element ustalığı 30. Maksimum dayanıklılık 107. Ama ne oldu? Diluc piç gibi kaldı. Bu yüzden şöyle yapacağız. Tamam, Diluc de şu an 6300 can, saldırısı daha yüksek bundan. Yine daha yüksek. Şu arkadaş şundan daha yüksek. Ha, şimdi hediye dükkanını takıldı. O nerede? Aha, o yok, yürü git lan. Hediyelik eşyadan satın alabiliyor muyum? Onu bir 40 yapacağız. Neredeydi lan bu şey? Neyse güzel, kapak fotoğrafı da çıktı. Doğru iniyorum değil mi lan? Şimdi salak salak vereyim mi? Aynen tamam. Bu arada Genshin Impact gameplay'i izlemek için gelen arkadaşlar kusura bakmasın. Bu Wish gameplay'i. Nerede lan bu hediyelik eşya, sen misin?
Nerede olabilir? Bu ne? Rehber. Ha, yok. Tamam lan, gerek kalmadı. Şimdi Raiden. Ay. Ucuz bir de. Güzel. Tamam, bunları da fullleyelim. Güzel. 226 oldu. Saldırısı da 617 oldu. Güzel. Döneciluk'tan biraz daha sadece. Şu ikisini karşılaştırdığımızda savunması daha düşük. Element ustalığı daha iyi. Dayanıklılığı aynı. İşte değişiklik yok. Şimdi Raiden, Kujo Sara, şu karı 4 yıldız lan bu. Bu arada bu karakteri hayatımda hiç görmedim. Bakın yemin ederim tanımıyorum. Ne, şunu da bir level yapalım. Ya bura nereye ya? Ya. Aa. Ne dur şimdi şey yap, uğraşamam. Tamam, sen 20 levelde kal. Sen 20 levelde iyisin. Sana güzel mızrak verelim. Bu da mızrak kullanıyormuş. Sana şu mızrağı verelim. Mızrak kullanan başka biri yok zaten. Değil mi lan? Xiangling kullanıyor da onda. Şimdi grup düzeni. Dur lan, yanlış yere girdik. Grup düzeni diyelim.
I still have a lot to do with.
Ha. Şimdi Raiden'ı koyduk.
The campaign begins.
Tamam dur. Ondan sonra Kujo Sara'yı koyduk.
Let's do this.
Hatta da şöyle yapacağım. Blokla yer değiştirilmiyor. Seni şöyle koyacağım.
All right, team, let's move it out.
Kujo'yu bir çıkaracağım.
I'll scout ahead.
Ben niye böyle bir şey yaptım?
Let's finish this swiftly.
Tamam. Kujo'yu da buraya koyduk mu?
With you all the way.
Bak anlamadığım birkaç şey var, tamam mı? Sen okey, sen kılıç kullanıyorsun. Zaten oyun oynarken de kılıç kullanıyorsun. Bu karı niye mızrak kullanıyor kılıç kullanırken? Bu niye mızrak kullanıyor silah kullanırken? Bunu ne kullandığını bilmiyorum. Bu da yer kullanıyor galiba. Değişik. Neyse şimdi ekip bu. Raiden, Diluc, Kujo, Chevreuse.
Bu şeye benzemiyor mu ya?
Welcome. How can I help you?
Ben bunu nereden biliyorum? Ha, nereden biliyorsunuz mu? Bu Honkai Star Rail'da vardı ya bir tane Dashwick. Öyle belki olur, hiç bilmiyorum. Bakmadım, bir süredir Genshin girmiyorum. Şimdi ne yapalım? Kapadam. Bu arada 144B Raiden. Yaklaşınca gidiyorum. Lan lan. Puh. Sana al.
Welcome. How can I help you?
Gel lan buraya. Çinli olacağım, gel buraya. Nerede lan bu? Neyse kayboldu. Dur. Gene iyi ki çıktı yani, Raiden çıkmasa ağlar mıydım ağlar. Yok siktir lan. İyi oldu yani, iyi de. Ama Raiden'ın mızrağı da çıksaydı çok iyi olurdu. Şimdi mızrağına kasmaya çalışacağım. Ama çalışacağım bak. Kasacağım demiyorum. Çalışacağım. Çünkü bayağıdır Genshin girmiyorum. Niye? Üşeniyorum iş kasmaya. 45'im de var zaten, dedim ki açayım. 41 işte Kujo Sora, Chevreuse, Raiden, iki tane de Thoma çıktı, gayet güzel. Yay falan da çıktı. Şimdi daha hesap olsaydı Raiden'ı C2 yapmış olurdum. Bir de 90 level olurdu. Uf. Hatta belki C3 bile yapabilirim. Ana hesabım şanslı. Ben sadece Wish kasmıyorum. Belirli karakterleri kasıyorum. Abi bir şey diyeyim mi aslında? Ben Genshin'e yeniden tam zamanında başlamışım ha. Ben ne zaman başladım biliyor musunuz? Ben tipe bak oğlum, çok korkunçsun lan. Ara gözünü açıp bana bakacak şimdi. Bugün kaçı? Şu anda 17 zaten. Ben bunu akşam paylaşırım. Ben buna Eylül'ün başı gibi falan başladım. Okul açılmadan birkaç gün önce başladım. Ondan sonra zaten girdiğimde 5.0 ödülleri falan filan aldım hepsini abi. İşte bu neredeydi o ora? Şurada oyun vardı yani. Şurada oyun oynuyorduk ha. Oradan da zaten biraz primo geldi. Görevleri yaptım. Commissions'lar yaptım. Bu kadar. Yani neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.